Ben kadınım. Bak bunu kabullenin.
Of, Instagram'da sarmıyor artık ya. En iyisi da valiz toplamaya da başlayayım. Hem annem de kızmamış olur. Kıyafetleri şuradan dot atıversem sorun olmaz bence. Heh, oluyor gibi. Gece olmuş, yatıp uyuyayım bari.
Ertesi gün.
Kızım kalk hadi. Abinle bekliyoruz seni.
Şunları da sokup gideyim bari. Hazırım mat, bekle beni. Antalya ve baba.
Hepsini yerleştirdin mi oğlum, unutmayalım da bir şey.
Yerleştirdim de arabayı. Sen mi kullanacaksın anne?
Evet oğlum, ben süreceğim. Siz kardeşinle arkada uyursunuz.
Ben geldim.
Hadi gidelim artık.
Arabayı annem mi kullanacaktı?
Evde beri azolmazın sesli konuşma.
Anne, petrolde durabilir miyiz?
Tabii ki de.
30 dakika sonra.
Uzun araba yolculuğu. Dediğim böyle olur işte.
İster misin sen de abi?
Mal ben karpuzu not Fuseta'ya ihanet etmem.
İç gitsin abi, bir şey olmaz.
Yok.
Abi al içsene ya.
Ya bir git deli.
Ne oluyor kızım orada?
İçeceksin dedim.
Bir sakin durun be.
Anne.
Ne?
Siz dikkatimi not dağıttınız ama.
Pelin ne yaptın sen, her yer ICTA olmuş.
Ya ben bir şey not yapmadım ya.
2 saat sonra.
Bu aşk fazla sana açalım.
Mal mısın sabahtan beri? Ateşten gömlek açalım diyorum.
Ya hayır, bu aşk fazla sana açacağız.
Ateşten gömlek.
Bu aşk fazla sana.
O sesi nasıl yapıyorsunuz?
Ya.
Abartma lan.
Yan oluyor orada gene ya.
Bir şey yok anne. Ateşten gömlek aç.
Instagram'a gireyim bari. Bu ne be?
Kızı neye gülüyorsun?
Bir şey yok anne.
Arkadaşlar merhaba. Samsung Galaxy Z Flip 5 Bulut Bey'e hayırlı olsun.
Ne? Çok değişik şeyler var he.
İyi günlerde kullanmasını
Ayıp nim adin. Çok tatlı.
Part 2.